Resulullah Efendimizin miraca çıkarken hakikat-i muhammediye ile yer değiştirdiği doğru mudur?
Kesinlikle yanlış. Hakikat-i Muhammediye'yi doğru anlamak gerekir. Allah'ın yarattığı ilk nur. Bununla beraber Resulullah Efendimiz bir beşer. Ena beşerun mislukum. Söyle, ben de sizin gibi bir beşerim de buyurdu. Evet, hakikat-i Muhammediye bütün ruhların kendisinden yaratıldığı nurdur. Bütün varlığın kendisinden yaratıldığı nurdur. Bununla beraber o hepimizin hakikati, bütün insanların hakikatidir. Bir de bunu böyle anlamak gerekiyor. Vuslat yolculuğunda kendi hakikatimize ererken varacağımız yer odur, orasıdır. O bir mertebe, manevi bir mertebe. Yoksa onunla beraber geri dönmüş demek yanlıştır. Böyle bir şey olmaz, yoktur. Evet.
Efendim son olarak söylemek istediğiniz başka şeyler varsa.
Hakikat-i Muhammediye'yi doğru anlamak gerekir. Özellikle böyle tasavvuf ehlinin biraz böyle ileri gittiği bir konudur. Aynı şekilde ehl-i sünnetin de aşırı gittiği bir yer vardır. Allah her şeyi onun yüzü suyu hürmetine yaratmış gibi bir söz. Batıl bir söz. Her şeyi onun yüzü suyu hürmetine yaratmış. Onun için yaratmış. Yetmez. Allah ona aşıktır diyor. Tövbe estağfurullah. Bu Allah'ı bilmemektir. Bu Allah'ı tanımamaktır. Her şeyi o ilk nurdan yaratmış demek başka bir şeydir. Her şeyi onun yüzü suyu hürmetine, onun için yaratmış demek başka bir şeydir. Bununla beraber bir de hadis vardır. Levlake levlake lema halaktu eflak. Kutsi hadis. Sen olmasaydın, sen olmasaydın felekleri, kainatı yaratmazdım. Bu doğru. Ama hadisin bir de devamı var, öncesi var. Buyurdu ki Resulullah Efendimiz aleyhissalatü vesselam, Allah'ın ilk yarattığı nur benim nurumdur. Sonra o nurdan çokça insanlar yarattı. Sayısını Allah'ın bildiği kadar çokça insan yarattı. Sonra onlara hitap etti. Levlake levlake lema halaktu eflak. Sen olmasaydın, sen olmasaydın insanları, felekleri yaratmazdım. Kainatı, varlığı yaratmazdım.
Bunu her bir insana tek tek söyledi Allah. Her bir insana tek tek. Yani yerde gökte ikisi arasında ne varsa hepsini insanın hizmetine verdim. Her bir insana bunu tek tek söylemiş. Manevi olarak her bir insan Allah'ın nefettiği ruhu taşıyor mu? İşte Allah ona söyledi. Eğer kul Allah'ın kendisine nefettiği ruh olursa işte Allah bu hitabı ona yapar. Vuslat yolunda, vuslat yolculuğunda Allah'ın kula bu hitabı yapacağı bir mertebe vardır. Aynen böyle hitap eder. Sen olmasaydın, sen olmasaydın diye hitap eder. Bu hitabı orada almış çünkü. O hitabı nerede almışsa, gönül itibariyle, gönül yolculuğu itibariyle oraya vardığında Allah bu hitabı ona bir daha yapar. Evet, bunu böyle anlamak gerekir. Yoksa böyle her şeyi onun yüzü suyu hürmetine yaratmış deyip onu böyle öne çıkarıp kendisini arkada bırakması yanlıştır. O en öndedir. O ilktir. İlk yaratılan nurdur. Dolayısıyla en öndedir. Dolayısıyla en yüksek makamdadır. Bulunduğu makam aşk makamıdır. Her bir kula düşen ona tabi olmaktır. Onun izinde yürümektir. Tabi olup onun izinde yürümektir. Onun kazandığı nimeti, kendisine ait olan nimeti kazanmaktır. Zaten kulluk da budur. Kazanmamız gereken de budur. Rabbimizi kazanmak. Rabbimizin güzelliğini kazanmak, nurunu kazanmak, aşkını, muhabbetini kazanmak, aşkında, muhabbetinde evet, yok olmak, gark olmak, aşk olmak, muhabbet olmaktır. Dolayısıyla kamil manada kul olmaktır. Hazreti insan olmaktır. Yaratılışın gayesi bu. Allah'ın bizim üzerimizdeki muradı bu. Bundan başka bir şey yok. Bundan başka her ne varsa hepsi bunun içindir. Bu kulluğun olması içindir. Allah'ın muradının üzerimizde gerçekleşmesi içindir. Evet. O zaman her birimize düşen neyi kazandığımıza bakmaktır. Nasıl kazanmamız gerekir? Nasıl kazanabiliriz? Ona bakıp çabamızı, gayretimizi ona göre sarf edip sirat-i müstakimde Allah'a koşmamızdır.